Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda ADO.NET Entity Framework konusuna hakkında konuşacağız. Entity Framework bir ORM yani Object Relational Mapping dediğimiz bir kavram. Aslında bu kavramdan biraz daha fazlası sevgili arkadaşlar. Öncelikle ORM'nin bir tanımını yapalım dilerseniz. Şöyle biraz fontumu büyüteyim. Evet, ORM yani Object Relational Mapping. Arkadaşlar, anlamı şu. Veri tabanındaki ilişkisel yapıyı Object Oriented programlama dili ile kullanabildiğimiz bir yapıya çeviriyor. <clears throat> Çeviren bir mekanizma daha doğrusu. ORM dediğimiz yapı. Yani her class'ınız bir tablonun karşılığı olarak çalışıyor. Bir nesne haline geliyor. Ve bu şekilde arka tarafta daha pratik kodlar yazarak veri tabanına erişmiş oluyorsunuz. Veriye erişmiş oluyorsunuz. Dilerseniz arkadaşlar, Entity Framework uygulamamızı Visual Studio üzerinden bir örnekle yapalım. Bir arayüzüm var sadece. Combo Box ve Text Box'lardan oluşan gördüğünüz gibi. Birazdan <clears throat> buradaki Combo Box'ı Entity Framework ile kullanarak daha doğrusu dolduracağız. Arkasından Text Box'lara veri aktarımında bulunacağız ve güncelleme işlemi yapacağız. Dilerseniz öncelikle projeme Add New Item diyerek Data kısmından ADO.NET Entity Data Model yani ADM kısmını ekliyorum. Dosyasını ekliyorum. İsmine Northwind diyorum. Evet. Ekle dedikten sonra arkadaşlar, bakın karşıma iki tane seçenek çıkıyor. Bir tanesi Generate from Database. Yani ORM tool'umu, ORM araçlarımı veri tabanındaki tablolar ve şemalara bakarak oluşturacak. Zaten altta belirtiyor gördüğünüz gibi. Classes are generated from the model when the project is compiled. Proje compile edildiğinde veri tabanındaki tablolarımı ve şemalarımı nesne olarak karşımda göreceğim. Buradan Northwind'i seçiyorum sevgili arkadaşlar. Tabii ki eğer Server Explorer'dan Northwind'i seçmişseniz buraya bu gelecek. Eğer istediğiniz veri tabanını burada bulamazsanız New Connection seçeneğiyle veri tabanınıza erişebilirsiniz.
Bana bir connection string öneriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu connection string'i de application configuration dosyasında saklayacağız. Ve aşağıda Save Entity Connection Settings in App Config As şeklinde konfigürasyon dosyasında saklayacağı isimle birlikte görebilirsiniz. Next diyorum. Burada sevgili arkadaşlar, ilk önce ihtiyaç duyduğum, yani şema için ihtiyaç duyduğum, nesnelerin oluşması için ihtiyaç duyduğum tablolarımı çekeceğim. Categories, Products gibi tablolarım burada. Ben sadece şimdilik Product ve Categories'i alayım. Dilerseniz bütün veri tabanınızın entity yapısını buradan seçimlerinizde oluşturabilirsiniz. Altta sevgili arkadaşlar, şöyle bir seçenek var gördüğünüz gibi. Pluralize or singularize generated object names. Bunun anlamı şu sevgili arkadaşlar. Pluralize çoğul, singularize ise tekil anlamına geliyor. Yani eğer İngilizce isimler kullanmışsanız tablolarınızda bu tek nesnede tekil, çok nesnede çoğul olarak karşılanıyor. Burada altını çiziyorum arkadaşlar. Sadece ve sadece İngilizce dili destekleniyor bu özellik için. Veri tabanım Northwind ve İngilizce olduğu için Pluralize seçeneğini işaretliyorum. Hemen bir altında bir seçenek daha var. Include foreign key columns in the model. Yani <clears throat> modelinizi oluştururken veri tabanındaki foreign key'leri de dikkate almasını ve içermesini söylüyorsunuz. Modelimi oluşturacağım şimdi sevgili arkadaşlar. Bakın, finish dedim ve gördüğünüz gibi product ve kategori isminde iki tane entity oluştu modelimde. Bu <clears throat> entity'ler sevgili arkadaşlar, az önce söylediğim gibi aslında bir class. Gördüğünüz gibi bu class veri tabanındaki products tablosunun bir karşılığı ve kolonları da class'ımın özellikleri haline geldi. Hemen değerli arkadaşlar, formun design'ından form load'una gelerek combo box'ımı dolduracağım. Tabii ki bunun metot aracılığı ile yapacağım. Şöyle ürünleri getir diyorum.
Ve arkadaşlar, Application Configuration File dosyasında saklamış olduğu Northwind Entity ismindeki nesnem bana veri tabanında ile çalışmam için gerekli olan nesneleri sağlayacak. Dilerseniz şu şekilde globalde yaratalım. İlk önce boş olarak belirtiyorum. Arkasından form load'un da instance'ını alıyorum. Ve ilk olarak ilk yapacağım iş combo box'ı doldurmak olacak. Bakın, sadece şöyle yazıyorum. Combo box'ımın data source'u eşittir db.products. İşte bu kadar. Dikkat ederseniz herhangi bir şekilde SQL command ya da connection gibi bir yapıyı kullanmadım. Ya da data table, data reader gibi, SQL data reader gibi bir yapıya ihtiyaç duymadan sadece ve sadece Entity Framework'ın oluşturduğu Entity Data Model nesnem ile verimi kullanabiliyorum. Tabii ki Display Member ve Value Member değerlerini kullanacağım. Display Member Product Name ve Value Member Product ID. Evet. Değerli arkadaşlar, bu nesnemizin doldurmak için, combo box'ı doldurmak için yeterli. Hemen çalıştırıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi ürünler tablom, ürünler combo box'ım veri tabanından gelen ürün adlarıyla dolmuş durumda. Uygulamamıza şöyle devam edelim. Combo box'ımın eventlerinden Selection Change Committed eventine gelip şunu yazıyorum. Diyorum ki var ürün eşittir. Burada kullanacağım yapı arkadaşlar LINQ sorgusu olacak. Hatta extension LINQ metotlarını kullanarak veri tabanından veri çekeceğiz. Şöyle ki diyeceğim ki db.products.where X öyle ki x nokta ürün ID, product ID eşittir int combo box'ın selected value'su. Evet. Tabii ki arkadaşlar, bunun tek ürün döndürdüğüne emin olmanız için first or default diye bir extension metodu da kullanıyorum. Artık ürün nesnemi elde etmiş bulunmaktayım ve txt fiyat nokta text, daha doğrusu sırayla gidelim. Txt ürün adı nokta text eşittir ürün nokta product name diyorum. Txt fiyat nokta text ise ürün nokta unit price. Bakın arkadaşlar, sadece çok basitçe verinize erişerek, tabii toString demedik. Çok basitçe verinize erişerek LINQ yapısıyla, LINQ teknolojisiyle veri tabanınızdaki veriye ulaştınız Entity Data Model'den ve gördüğünüz gibi hem ürünün adını hem de fiyatını çekiyorum. Şu combo box'ı biraz daha büyütelim. Evet. Şimdi arkadaşlar, <clears throat> veri tabanındaki bu ürünü güncellemek istiyorsunuz. Normalde eğer insert yapacaksanız sadece bakın add metotları karşınıza çıkıyor. Add to categories, add to products gibi metotlar mevcut. Biz burada güncelleme yapacağız. Yani var olan bir ürünü güncelleyeceğiz. Bu yüzden şöyle diyelim. Product seçilen ürün eşittir null diyelim. Ve buradaki var dediğimiz anonim type olarak tanımladığımız ürünü burada seçilen olarak tanımlayacağım. Seçilen eşittir dedim. Buradaki isimleri de değiştireyim. Ve şöyle devam edelim. Bir tane buton atıyorum. Butonun click'inde de sadece şunu söylüyorum. Örneğin seçilen nokta unit price eşittir convert to decimal txt fiyat nokta text diyerek bitiriyorum.
Hemen arkadaşlar, bir ürünü seçelim. Chang. Fiyatını 20 yapıyorum ve butona basıyorum. Şöyle ki Chang'e bir daha geri geldiğimde güncellenmiş olduğunu görüyorsunuz. Bir daha deneyelim. Ikura 33 dolar diyorum ve butonuma bastım. Önce başka bir kategoriyi seçeyim. Ürünü seçeyim. Sonra tekrar Ikura'yı seçtiğimde az önce güncellediğim değerin geldiğini görüyorsunuz. Arkadaşlar, videomun başında ORM'nin Entity Framework'ün bir ORM'den daha fazlası olduğunu söylemiştim. Daha fazlası çünkü tam Object Relational Mapping dediğimiz kavramdan biraz daha farklı güçlü özellikleri var. Bunlardan bir tanesi primary key'in içeriyor olması, nesnenin kendisi tarafından foreign key'leri dahil ediyor olması normal ORM'lerin dışında. Tabii ki arkadaşlar, size tavsiyem olacak bu videonun sonunda Empty Data Model ile işte Model First, daha sonrasında Code First gibi teknolojilerle, tekniklerle veri tabanınızı yaratabilirsiniz. Aynı zamanda Entity Framework kullanarak. Evet, bu videonun da sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.